12 Yıldız. Yazar Nurol Çaylak Kaska. Seslendiren Nurol Çaylak Kaska. 12 Yıldız. Bilinmezlikler ile dolu olan hayatlar varoluş boyutunda izini bırakmak ister çürümeden. Ölümsüzlüğü ilan ediyorum satırlarımda. Beni gören gözler görmezden gelir. Çok kişi bilir, tanır, keşfetmeye çekinir. Herkes gelip geçecek bu boyuttan. Gizli kalmaktan memnunum. Sonsuzluğa kadar çabalayacağım. Zaman içinde kalacağım. Hakikatler dile getirilir. Layık olanlar buna erişir. Hayal mahsulü değildir birçok bahsedişlerim. Güzel bir ahenkle bir bütün olarak sergilemek istedim. Zihinlerin saptırıldığı öyle çokları var ki, evrene saygı dolu bir hayranlıkla bakıyorum. İçsel mücadelemin anıtlarını sizlere sergiliyorum. Sevgiyle bütünleşmeyi umuyorum. Işık, rüzgar ve titreşim dalgaları ile yansıtıyorum. 12 yıldızı, öncesini ve sonrasını da. Kimin kime rehber olacağını bilemeyiz. Kendinden kendine olan yolculuğa ne tetikleyecek bilemezsin. İçimdeki güç ile sergiliyorum düşüncelerimizi toplayınız. Ön söz. Uçsuz bucaksız çöllerde bir başıma koşuyorum adeta. Kendimden kaçıp durdum yıllarca. Oysa bütün şifreler bende gizliymiş. Beni ancak ben çözebilirmişim. Bir halimden başka bir hal çıkaracağımı bilmek haddim değildi. Hakiki değil de onu anlatabileceğim en doğru ifade şeklini arıyorum. Kendimi yetersiz gördüğüm durumlardan biri de budur çünkü. 29 Eylül sabahı hayatımın 77 yılının Türkiye'sinin Aydın'ında ne işim vardı? Geliş amacım neydi? Dünya yolculuğumda bu büyük okyanusun kıyısında durmak yerine deryaya dalacağımı ve burada büyük mücadeleler ile karşılaşacağımı bilseydim, bu yolculuğa çıkar mıydım? Ben olarak mı dünya adımın üstüne mi gelmiştim, yoksa dünya kimliğim ve adım bana yaftalanıp kabullendirilmiş miydi? Sen busun diye. Kocaman bir dünya gezegeninde, çöldeki bir tek zerre. İşte ben buyum. Ne kendimi önemsemem, ne de önemsememeliydim. Kendim ile yaşadığım çelişkilerim neredeyse son buluyordu. Görünüşteki ben her dem beni aldattı. Aldanışlarım ve zanlarım peşi sıra geldi. Dinlemeyi ne zaman öğrenecektim? Hakikatin sesini dinlemeyi öğrenebilecek miydim? Hakikati bulmak için dünya yolculuğunda maddeden azade mi olacaktım? Fiziki olan beni yok sayarak, dünya içinde fakat dünyadan uzak durarak yaşayabilir miydim? Bunca şeyi bu dünya ömrüme nasıl sığdıracaktım?
Üstelik rehber olmadan bir başıma olmaz denilen şeyi oldurabilir miydim? Zorluklar beni bekliyordu, aşikare. Yaşayarak bu bazen gerçeği öğrenecektim. Ancak ya okyanusun içindeki bir damla olacaktım ya da damla olup okyanusun içine karışacaktım. Düşüncelerim beni böyle sarsmakta ve yormaktadır. Gerçeklere nasıl yaklaşacağımı bilmemenin çaresizliği büsbütün beni sarsıyor. Her geçen gün dipsiz kuyulara inip yeniden çıkış yolları arıyorum. Her adımımız dünya üzerine kuruluyken gerçeklere nasıl yaklaşacağım konusunda olan endişelerim çok. Bana öğretilenlerle kaplanmış haldeyim. Ait olduğum yerden gelip dünyaya konmuş gibi olan hislerimden sıyrılıp çıkamıyordum. Beni bu kadar dara sokup sık boğaz eden neydi böyle? Yoksa her kişi bunu yaşar da dile getirmez miydi? Ne yaşarsam yaşayayım, kalbimdeki ateşi söndüremeyeceğim. Vuslata varana dek. Vuslata varmak görünmez bir zaman içeriyor. Dünya zamanı ile daha önce başka bir yere varmam gerek. Bana öyle yakın olan bir yere. İnsanların yaptıklarını, söylediklerini zerrece umruma saymıyorum. Kendi derdim kendim. İnsanın derdinin kendi olması ne zordur. Hep ben, bir ben, yolunu bulacak ya da kaybolacaktım. Görünüşümdeki aldanışlardan kurtulabilmek hedefimdi. Gerçekleri bulmak, görmek istiyordum artık. Hakiki yolu görmek ve yolda ilerlemek istiyordum. Feryat ediyordum da neydi bu feryat, neydi? Kaybolmadan dünya yolculuğumda göz ile görünen ile baş etmek kolay olur da görmediğim ile baş etmeye çalışıyordum ben dünya kargaşasında. Ne yaparsam yapayım al aşağı oluyordum. Buna sebep görmediklerimden bulamadıklarım. Peki nasıl çıkacaktım ben bu bilmeceden? Bu yolda farklı yerlere sıçrayışlar yaşayacaktım. Ta ki ait olduğum yere varana kadar. Görüp, duymak, söylemek gerekir. Hislerimi yazıya döktüm. İncilmeden, kırmadan, Sırrın kalemi ile başladım yansımaya. Oldukça kısıtladım kendimi. Detaylara inmeden, her zaman olduğu gibi yumuşak bir dil kullanmaya özen gösterdim. Mecazi ifadeler oldukça anlatımlarımda çoktur. Bu ifadelerin çatısı altında sığınmalarım, sırlarla dolu olan kelimelerimi sığındırdığım bir güç oluyor. Bunun stresi oldukça fazla. Esrarengiz hallere bürünüyorum. Düşüncelerim karışık, kafam karışık. Yolumu seçip mi bulacağım? Mücadelem kendimle, kavgam kendimle. Şimdiki hikayemin içinde bulacağınız aşk, madde aleminde nasıl oldu da Hazreti Mevlana'nın sözünü kanıtlar.
Ne diyordu Rumi? Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Sen adanmış ve yanmışsan aşk sana uzak değil. Bakalım benim hikayemin neticesi nasıl boy gösterecek? Bekliyor ve merak ediyorum. Günlerdir eve kapandım. Dışarıya çıkmıyorum. Dostlarımla, ailemle, akrabalarım ile görüşmüyorum. Her daim bir çaba içindeyim. Gece gündüz okuyor, araştırıyor, yazıyorum. Ne yazık ki çözüm hala bende yok. Bulamadım. Sona doğru geldiğimizde beraberce bulacağız çözümü. Sırlara karışıp hayatımıza mucizeleri çekeceğiz. Çözüm benim. Zamansız bir güç beni sarstı. Güçlendim. Anlayamadığım yanılsama şu. Defalarca gördüm ki dünya tezatlıklarında ve çelişkilerle dolu bir tarla. Göz gördüğüne kör olur. Kendini bilmekte insan körleşiyor. Bir daha öğrendiklerime baktım, unuttuklarımı hatırlamak için. Hazine gizli, gizli hazine bende. Defalarca gözden geçirdim her şeyi. İçimdeki bitmeyen hasret ve üzülme bitecek deyişlerin tesellisi yüreğimde fırtınalar koparırken, bazen de durgun bir bekleyişin içinde bulurum kendimi. Nihayet diyeceğim an işte o an olacak. O an satırlarıma yansıyacak. Satırlarımdan okurlarıma. Ben buna layıksam siz de buna layıksınız. Ne ben sizden farklıyım ne siz benden farklısınız. Aynı olan her şey, her yerde aynı olan her şeydir. Yansıma yapıyor. Karanlıklar aydınlanır bazen ışıkla, bazen görünmez dalgalarla, bazen de bir rüzgar esintisiyle aydınlanır. Ölmek. 12 yıldızın başlamak için inanılmaz deneyimleriyle dolu. 12 yıldız öyle değerli, bilinmeyen sırlarla dolu. Çözülmeyecek hiçbir şey yoktur. Sadece hazır olmak kafidir. Derdim var diyorsan, sanma ki dert yalnızca sende var. Şunu bil ki sendeki derdi hikmet sayan da var. Hazreti Mevlana.